O kaynana mıdır?
Hoca!
Nedir?
Bir dakika dur. Dur sakin ol.
O boş konuşuyor. Madem kızından utanıyorsa giydirmesin.
Tamam, tamam bir şey söyleyeceğim ya.
Kırık mıdır ne bu?
Hoca bir dakika dur ya.
Ha.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi kimin ne giydiğine ne sen karışabilirsin ne ben karışabilirim.
Karışamam ya.
Bir dakika dur, aynı anda konuşmayalım. Bizi de ilgilendirmez, seni de ilgilendirmez, beni de.
Ha.
Ben sana öbür telefondan mesaj atıyorum, görmüyorsun.
Gördüm gördüm yazdım.
Yayında kendini kaybediyorsun. Kız yirmi yirmi iki yaşında bir kız. Annesi de onun çok kıymetlisi. Ee, kadınlara karşı ne olursa olsun böyle durumlarda bize de yakışan, sana da yakışan, bana da yakışan. Sen benim arkadaşımsın.
Ha.
Ee, kusura bakmayın, kullandığım kelimeden dolayı özür dilerim de konu kapansın, eksilmezsin, erkekliğinden de eksilmezsin. Sıkıntı yok.
Yo ben sen ben sen hatırına
Arada Onur Sermik varsa e, adalet var ve dostluk var demektir. İzliyorlar seni. Sen sana yakışanı yap, konu kapansın lütfen.
ben sen hatırına özür dilerim ama o annesi adres veriyorum. Şanlıurfa Hitman.
Ya hoca adres versen de ben geleceğim adrese.
Hi,
Kim gelecek başka?
ki, ya ya da ben gel haftaya
Rabia'nın sorumlusu benim şu anda yani. Allah Allah.
adres adresi de boş ver.
Bana mı adres vereceksin?
Adresi de boş ver. Perşembe İstanbul'dayım.
E gel benle görüşeceksin. Kimle?
Ne yapacaksın abla, ne yapacaksın?
Ya hoca saç, bak bir şey söylüyorum. Hala uzatıyorsun ama ben varken arada.
Çok saçma konuştu. Ben izledim yayını ya.
Tamam hala niye uzatıyorsun şu an?
Niye? Yok bilmem hayatımda gör. Ulan benim gördüklerimi sen gördün mü?
Hoca uzatıyorsun ama hala.
He.
Konuyu kapat.
Ama ben senin hatırına susuyorum.
Tamam arada ben varsam ama hala arkadaşsak uzatıyorsun.
E arada sen az önce de arada yine sen vardın ama saydırıyordu bana.
Ya tamam sen oranı aç buranı aç dersen baş başa uzatıyorsun.
Demedim baba oraya buraya aç ya.
Demedim mi öyle bir şey?
Yok.
E nereden çıktı o laf?
Ben bu benim herkese erkeklere de diyorum. İşte kaybeden taytını yırtsın.
E tamam deme işte herkese kanka.
Oranı aç falan demedim ki. Sallıyor senin kaynana. O yüzden adam onu boşamış demek ki.
Ya hoca kadın sinirli niye abartıyorsun?
He. Sallamış sallamış.
Hala devam ediyorsun.
Ya abi. Yo. Yani demek ki böyle sallamış, yalan atmış, kocası boşamış.
Allah Allah. E hala uzatıyorsun ya.
Hayır ben senin hatırına susuyorum vallahi. Sen at, bak sen
Ama benim hatırıma tutuyorum diyorsun. Hala konuşuyorsun. Yok kocası boşamış, kocası boşamış ya.
bak ben Rabia'ya bir şey demiyorum ben. Senin hatırına ondan
Makarayı kes şu anda bak. Şu anda makarayı kes. Beni de sinirlendiriyorsun. Ciddi sinirlendiriyorsun.
makara değil vallahi mı ciddiyim ya?
Ya ciddiyim amına koyayım, hala diyorsun ki yok karısı boşamış bir kadın sinirli diyorum sana ya. Kadın gerçekten alınmış, ciddi bir şey var.
Baba kimse ona bir şey dememiş ki.
He?
Ben senin söylediğin lafların onda birini de mi demiyorum lan onu sen de.
Ya tamam sen şu anda ciddi bir alınma durumu var. Gerçekten sinirlenmişler. Kusura bakma özür dilerim de kapat bitsin.
O benden özür dileyecek önce. O kadar ettiği laf.
Hoca ben konuşuyorum seninle şu anda. Kadınlarla kavga mı edeceğiz?
Hayır kavga etmiyorum. Ben tanımıyorum ki.
Tamam kadınlarla mı tartışalım şu anda? Anneyle mi tartışalım?
Baba ben ne kavga edeceğim? Ben tanımıyorum. Bir yayın ettim, kapattım, bitti. Ben unuttum yani. Ben günde beş kişi de.
E tamam orada onlar üzülmüş. Benim adıma özür dile kapansın konu bitsin hadi lütfen.
O da benden özür dileyecek. Bir sürü laf söyledi bana.
Tamam ben seni ararım gece yayından sonra.
Söz veriyorum.
Yo ben yayında benden özür dileyecek. Ben bir dakika sana bir şey söyleyeceğim.
Ya Allah, çocuk musun sen hoca? Sen hakaret, sen yapıyorsun hem uzatıyor musun şu anda?
Sana bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Bilerek mi uzatıyorsun?
Bir dakika ben haksız çıkarıyorsun ya. Dur eğer haksızsam özür dileyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Senin konuştuğun ya da e, şaka, şaka.
Ya beni boş ver. Beni niye katıyorsun şimdi?
Senin yaptığın şakaların ondan birini ben yapıyorum. Niye belki zorunda?
Tamam ama ben de senin durumun aynı değil şu an. Benle kıyaslama kendini.
Hayır. Hayır. Kimdir ben arıyorum?
Beni boş ver.
Dur bir beni kaynanadır belki. Alo.
Hoca.
E, ya bu